Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde Hillbilly ile oynamaya çalışacağım. <laughs> Benim çok iyi olduğum bir killer değil fakat elektrikli testereyle Survivor'ları kesmesi acayip eğlenceli bir killer. <laughs> Hop. Ağaca takıldık hemen. Gördüğünüz üzere killer elektrikli testereyi çektiği zaman çok hızlı bir şekilde devam edebiliyor. Hop, seni görmemiştim de. Saman balyası. Aha da ama güzel bir şekilde seni buldum. Gel bakalım Meg, gel buraya. Ne yapıyorsun? Buradan bir yere geçtiğini düşünüyorum. Heh. Sen nereye gittin? Nereye gittin sen? Buradan gitti galiba. Evet. Evet, burada olduğunu gördüm. Uzaklaştı. Bir yere ilerlediğini gördüm. Birazcık tararsak bulabileceğimize inanıyorum. Evet Meg, seni aha da seni buldum valla. Üzücü oldu. Merhaba. Çok çok yakınıma düştün. Burada bir arkadaş çözmeye devam ediyor. Seni yere bırakalım. Sen çok hop, çok cesursun. Senin bir icabına bakalım duruma. Aa, köşeye güzel takıldık. Ama yakındır. Evet gel. Çok güzel oldu şimdi. Merhaba Ay Yıldız Fatal. Tabii Hillbilly'e karşı Survivor'ların yapması gereken en önemli şey çok ani zikzaklar yaparak onun elektrik testeresinden kaçması oluyor. Burada bir yerde düşürdük ama çok dolaştım ben o sırada. O da eminim bir yerlere kaçmış olabilir. Nereye gittin şimdi? Bulabilirsen. Bu durumlar için şu güzel oluyor. Deerstalker diye bir perk var. Yere düşmüş olan Survivor'ları nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Henüz daha benim Hillbilly'me açılmadığından dolayı almamış durumdayım. Fakat %100 lazım bir perk benim için.
Yine gezmeye devam edelim. Bir kişi yerde, bir kişi kancada. Fena gitmiyoruz. Yerdeki arkadaşımızı <laughs> bulabileceğimi zannetmiyorum. O yüzden onların arkadaşları bulsun. Onlara vakit kaybettirmek de benim için iyidir. Evet. Burada bir çalışan. Evet. Hayırlısı Fatal'ı harcadık. Bakalım Joker'e hiçbir arkadaşı yardım etmeyecek mi? Evet, yardım ettiler sonunda. Kim bilir neredeler? Buraya bir gitmek istiyorum. Evet, burada olduklarını tahmin etmiştim. Buraya doğru koştular. Merhaba. Merhaba Meg. Bakalım Meg'i yakalayabilecek miyiz? Heh, merhaba. <laughs> Nereye? Ah. Evet, güzel bir hamle yaptın. Tebrik ederim. Bana güzel vakit kaybettirdi. Bakalım yine de kaçmış olabilir. Biraz koşalım, belki buluruz. Buraya doğru yaklaşmaya devam edelim. Buradaki jeneratöre gidelim. Evet, evet. Birini bulduk burada. Buralarda bir yerde olduğundan eminiz. Nerede kim bilir, bakalım. Evet, burada bir arkadaşımız var. Bir arkadaşın peşini bıraksam mı, yaklaştık sanki gibi geliyor. Kaç track daha gördüm. Neredesin? Yerine gitmenin de çok bir lüzumu kalmadı artık. Şöyle gezeceğiz. Ben korkan hiçbir arkadaşımız yok mu ya? İçeride olabilirler. İçerideki jeneratöre hiç dokunulmamış. Bir tane jeneratörüm kalmış. Bunlar. 4 tane. Evet, orada çalışıyorlar. En uzakta. Tahmin etmiştim orada olduğunu fakat ben oradan gitmeden ortaya çıkmayacaktım. Bu da bir gerçek. Senin artık peşindeyim ama. Tracklerini bulduk.
Ha, herkes burada. Gel abi. Ah, çok az kalmıştı. Elimi erken çektim. Üzücü oldu ama olsun. Vurarak da dövebiliriz. Nereye kaçtın? Ben de olsam evin içine kaçardım. Oradan zıpladın. Şu tarafa doğru koştun. Buraya doğru devam ettin. Evet. Seni burada göremiyorum. Ah, merhaba. Merhaba Ziga. Güzel bir Chainsaw Hit yaptık. Chainsaw Hit Deviousness puanını arttırıyor Hillbilly'nin. Benim için önemli puan. Oyunu kazanmak için. Hem de ciddi bir puan veriyor. 750 puan. Bakalım bu arkadaşımızı aşağı koyabilecek miyiz? Çünkü Iron Grasp'im yok. Daha uzun süre Survivor'ları tutmamı sağlayan. Ama yetiştirebildik. Güzeldir. Bodrum'a koymanın da bir güzelliği <laughs> diğer arkadaşları çekindiriyorsunuz aşağı inmeye doğrusu. Çünkü Bodrum tek girişi olan bir yer. Bakalım. Şurada gördüm. Şurada trapler var. Neredesin? Gel. Güzel vurduk ilk hitimizi. Ah, çok yanlış koştu. Olabilir. Seni yakalayalım. Ziga'yı kurtardılar fakat bu arada ben başka birini asacağım. Onlara vakit kaybettiriyorum. Şu anda jeneratör çözdürtmüyorum. Bakalım. Bakalım neredesiniz? Evet. Doğru. Koşmuş olabilirler. Ben olsam kenardan arkadaşımı kurtarmaya giderdim. Göremedik. O zaman jeneratör bakmakta fayda olabilir. Bir track mi gördüm? Hayır, görmemişim. Devam edelim. Joker'in yarı hayatını kancada geçirmesini sağlayabildik. Avantajlı. Merhaba. Sen ne yapıyorsun abi? <laughs> Kaçasın yok galiba. Tamam. <laughs> Ah.
Bu arada Joker'i de öldürdük. Bakalım en yakın kancamız. Burada bir kancamız var. Son olarak kancamız çalışmıyor. Okey. Gelecek miyiz bakalım. Yakında olduğunu az önce duydum. Meg'in bir yerden zıpladığını duydum. Yanlış duymadıysam eğer. Yani etrafta takılmakta fayda var. Geliyor bana. Neredesin Meg? Dwight'ı astım. Gel bakalım Meg. Seni bir kıralım. Biraz bırakalım ortaya çıksın demiştim. Aynen öyle. Buradan kaçıyor. Seni gördüm. Evet. Merhaba Meg. Mısır tarlalarından kaçtı vallahi. Göremedim nereye gittiğini. Dwight'ın da medkit'i vardı. Kendini self heal yaptı. Evet, buradasın demek. Merhaba. Jack'leri gördüm. Koşalım bakalım. Buraya gidelim. En yakın jeneratörler bunlar. Evet, buradalar. Merhaba, hoş geldiniz. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Çok akıllısın. Mısırların arasına saklanıyorsun. Gel. Yine de fena değil. Ha. Hop. Yani. Güzel fikir. Mısırların arasına saklanmak ama yine de gördüm seni. Bakalım. Şurada yakında bir kancamız var. Seni buraya bir takalım. Bakalım. Çok hızlı bir şekilde öldü. Çünkü bir anlamda canı gitmişti. Meg şu anda hatch'ten geçebilir. Hatch'imiz bu binanın etrafında bir yerdeydi. Bir bakalım. Vallahi hatırlayamadım.
Biz olabilir. Veya hatch'te olabilir. Hatch'ten kaçabilir arkadaşımız. Bu ciddi anlamda çözmüş. Ben onun yerinde olsam hatch kapağını arardım. Gel bakalım. İşte bir yerde gördüm. Gel. Gel bakalım. Gel. Hop, yakalayamadık. Çok yakındı. Güzel yaptı abi gerçekten. Ama hazır bu kadar yaklaşmışken kafasına vura vura da öldürebilirim. Sakıncası yok benim adıma. Etrafından dolaşabilecek miyim? Evet, dolaşabildim. Ben doğrusu söylemek gerekirse kaçamadım. Gelmeyin. Şu bir. Buradan kaçtı. Evet, güzel kaçıyor. Şu anda hatch kapısına yakın. Az önce sesini duydum. Ama güle güle güle. Hem de Bodrum'a çok yakın düştüm. O zaman bu Bodrum'u hak ettim. Gel bakalım, seni Bodrum'daki kancalarıma asıvereyim. Vallahi 4'te 4 fena bir el değildi arkadaşlar. GG diyelim. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.